Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz yeni ev aldık. Bunu annem kendi içinden gelerek aldı. Niye biliyor musunuz? Şimdi ben bizim sınıftakilere böyle kanalımı gösterdim. Yani kanalımın adını verdim. Onlar da böyle dışlanan çocuk falan istiyordular, tamam mı? Sonra annem de dedi ki madem hayranların çağırmış sana da bunu alalım dedi. Ben de tamam dedim, çok mutlu oldum. Elif Rana, bugün dışlanan çocuk atamayabilirim. Buradan sana sesleniyorum. Bugün atamayabilirim. Ama atarsam videoda senin ismini de söyleyeceğim. Şimdi böyle her videoda birinizin ismini söyleyeceğim. Ay bu ne kadar güzel. Arkadaşlar bu ne? Her şeye bakmak istiyorum bir. Kaç katlı bu? Bir mi? Ya bir katlı olmasın ya. Üf, hepsi de bir katlı oluyor. Sıkıcı, bozucu işte, sinir bozucu. Bu da çok mu pembemsi acaba? Şimdi bir duvar kağıtlarını yapalım öncelikle. Buraya bunu kesinlikle yapacağım. Sonra bu duvara böyle çok pembe istemiyorum arkadaşlar ama. Çünkü ne bileyim işte çok pembe olmasını istemiyorum. Ama eşyalarım da pembe olduğu için biraz da pembe kullanmak zorunda kalacağım. Tamam. Şimdi duvar kağıtlarına gelelim. Çok güzeller. Şu mesela buraya olmadı. Bu banyo için. Bu güzel. Buraya bu olur bence. Buraya bu olur. Bu. Buraya da şunu kullanacağım. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi hemen eşyalarımıza bakmak istiyorum. <gasps> Arkadaşlar. Bunlar ne böyle ya? Aşırı iyi yalnız da nereye gidiyorsun kardeşim? Halı. <gasps> Bu arada direkt ödevimi yapmadan buraya oturdum. Ama öğretmen de çok ödev veriyor. Ne yapayım? Bu arada aşırı iyi. Alırsanız kesinlikle bundan almanızı tavsiye ederim arkadaşlar.
Bu arada şu anda çok gıcık konuştuğumun farkındayım. Bu ne? Bu ne? Biri bana söylesin, bu ne? Bir sürü gelmiş. Arkadaşlar ben öleceğim. Beni tutun. Ne diyebilirim ki? Ben öldüm. Buraya bir şey gelmiyor. Buraya niye gittim? <gasps> Pet Shop. Bu arada arkadaşlar biz dedik puanlarla da bir şey alamıyoruz. Niye aşırı iyi? Niye? Niye? Yeni bir sürü şey gelmiş. Telefon. <gasps> Kitaplar. Çok o kadar kitap istiyordum uzun zamandır. En son bahçe evinde gelmişti. Abi çok tatlış. Şimdi yanınızda oturan bir diyecek ki şunu değiştirin, bu ne diyor böyle diye. Biliyorum ama arkadaşlar çok güzel. Mesela o zaman şu terastan başlayabilirim. Terasımdan başlasak iyi olur. Şurada orta sehpa yok mu gerçekten? Gerçekten orta sehpa yok mu? Küçük hani oluyor ya. Olur ya. Gerçekten orta sehpa koymamışlar. Bir de şu sandalyelerimden koyacağım. Çok iyi. Burayı tabii ki de benim odam yapacağım. Yani başka neresi yapacaksın? Burayı da mı ev yapıyorum? Acaba burada dışlanan çocuk mu çeksem? Elif Rana yoruma yaz. Bu evde mi dışlanan çocuk çekeyim, öbür evlerde mi? Öbür evlerde de yapabilirim. Şurası giyinme tarafı olsun ya. Burada çok kalabalık yapmayalım. Bu ne arkadaşlar? Ha, bu raf. Normal. İhtiyacım olursa kullanırım. Perdelere bittim ama. Şimdi bu ne yöne doğru? Ha, ay ne oluyor ya? Şurada bir dakika. Şunun gitmesi için yaptım. Ya ama ya bug oldu.
Neyse tamam. Şuraya da perde. Bunu da şöyle çevirdik. Yok. Bu da böyle duracak. Öf ya. Neyse perde kullanmayacağım. Video ne ara 6 dakika oldu. Neyse. Orta sehpa burada varmış. Acaba bunu alsam mı küçük de birazcık. Şimdi şuraya bir de makyaj bölümü yapmamız yok mu? Ya da bir dakika ya. Şey kullanacağım buraya. Şundan kullanacağım. I've been the Bella desktop penguin, desktop penguin. Neyse tamam. Şöyle. Ne koyacağımı şaşırdım bu arada. Makyaj masası koyacaktım. Bu arada bugün oruçluyum ben. Arkadaşlar bana sahurda ne yeme fikri verin ya. Sahurda ne yiyebilirim? Onun fikrini verin lütfen. Ben birazdan oyuna tekrar çıkıp gireceğim. Çünkü bug olduğu için açılmıyor. Buraya makyaj malzemeleri alırız da şunu koymazsam olmayacak. Darılır, küser. Buraya da şöyle raflar koyacağım. Çünkü buraya sığacağımı asla düşünmüyorum. O bu da çok büyük. Çok büyüksün. Benim küçük raflarım nerede eskiler? Bu ne? Buna bir bakmak istiyorum. Bu dolap mı? Aa, bu dolap. Dolap yerinde. Çekmece koyacağım. Ya da hiç çekmeceye bulaşmayalım. Bunu koyacağım. Keşke Roblox gibi burada da şey yapabilseydik. Renklerini değiştirebilseydik.
Ne kadar büyük bir şey. Neymiş ki bu? Ha, böyle. Burada ben mutfağı nereye yapacağımı bilmiyorum.
O kadar güzel güzel şeyler vardı ve ben gittim mutfağı en küçük yere yapmam. Neyse, o zaman artık burayı mı kullanmayız? Ne yaparız bilmiyorum ya. Hiçbir şey bilmiyorum gerçekten. Tamam, bir masa şeyini oraya yapalım. Burada yeriz. Olmuyor. Şaka mı? Şaka mı? Bu da buraya çok büyük zaten. O masa çok büyük zaten. Bu da çok büyük. Niye bunlar büyük ya bu kadar? Artık